Naneli var mı? Konsey toplantısı bitmiştir. Akşama kimseye söz verme. Meşgul olacağız.
Eyvallah. E abi, şimdi ne yapıyoruz?
Acayip bir şey yapıyoruz.
Abi bu arada bu bebeği aldırma işinden vazgeçmekle iyi yaptın. Candır neticede o da.
Hayırdır lan? Sen yumuşuyor musun? Vicdan falan yaptığım yok. Artık vicdan yok. Annemin söyledikleri mantıklı geldi. Sonuçta Osman Başarı'nın torunu olacak. Bak, şimdi annem dedim, seni anladım, sen aradın ya.
Para meselesini hallediyorum.
Ya sen cansın, can. Alo. Alo. Diyordum ki sen cansın, can.
Alo, Mehmet, Aslı ben.
Hangi Aslı?
Ali Kemal'in kızı.
He, Aslı Motel Aslı.
Ee, ben seni Güneş'in avukatı olarak rahatsız ediyorum. Müsait miydin?
Ne avukatı? Ne diyorsun sen?
Boşanma davası için.
Sancar kenara çek. Ne boşanması? Ne saçmalıyorsun sen ya?
Biz yarın dilekçemizi vereceğiz. Tebligat da sana ulaşmış olur. Ben önden nezaketen sana haber vermek istedim.
Abi hayırdır? İyi misin?
Sen ve Sancar. Boşanmanı.
Son kararı hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar?
Çok stratejik bir karar olduğunu düşünüyorum. Osman Maçari'nin hastalığını, Mehmet'in ihanetini düşünürsek, çakalların kol gezdiği İstanbul'da olmak istemediler. Ki bu kulağa hiç de mantıksız gelmiyor.
Tatar kardeşim doğru söylüyor. Azil'in tecrübe kazanması için Rize'ye dönmelerinin akıllıca olduğunu düşünüyorum.
Belki Maçariler için doğru karar ama ya bizim için? Yani kafa bir yerde, gövde bir yerde. Nasıl olacak bu iş?
Vallahi bu geçiş döneminde bizim de burada olmamız gerektiğini düşünüyorum.
Reşat Bey doğru söylüyor.
Demirci, sen ne diyorsun?
Beyler, her kuş kendi yuvasında öter. Ben İstanbul'da kalıyorum. Siz ne yaparsanız yapın.
Eğer eylem falan yapmayı düşünüyorsan abi, tedarikli değiliz. Çok kalabalıklar.
Otelin arkasına otur Sancar.
Tamam.
Aferin Ali Kemal Efendi.
Eh, haydi o zaman.
Haydi görüşürüz.
Abi.
Eyvallah.
Alo, ha, ha,
Ziya? Alo.
ben seni arayacağım. Bir beş dakikaya arayacağım.
Ziya.
İyi akşamlar.
Akşamlar. Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Çocuklar yorulmuştur. Biraz dinlensinler, eğlensinler, kafa dağılsınlar. Sen onları Batum'a gönderiver. Ya ya. Telefonla. Heh.
Alo. Sizlik bir iş yok oğlum. Siz şey yapın, gidin, beklemeyin sabaha kadar. Bir Batum'a falan bir gezin gelin. Tamam. Hadi iyi akşamlar.
Allah ne güzel patron be, değil mi?
Nasıl Ziya? Ha? Demirin soğukluğu.
Bir yanlışımız olduysa Mehmet şeydi. Mehmet, konseyi soracaksan baban organizasyonu buraya taşıdı.
Ha. Evet. Allah Allah. Ben bunu biliyorum ama bilmediğin başka bir şey var mı sende?
Var.
Hı.
Ee, Azil de seni azletti.
Hı.
Yani Rize'ye girmem falan yasak, görüşmemiz seninle falan yasak.
Yapma ya. Yapma ya.
Kusura bakma.
Ama şimdi görüşüyoruz. Ben şimdi yasağı mı çiğnedim? Ha?
O öyle şeyler ya.
Şimdi bak. Sen ne yapıyorsun biliyor musun Ziya? Havva'yı arıyorsun. Hidayet'i de alıp ilk uçakla buraya getirtiyorsun.
Dinlemezler beni.
Yok yok. Dinlerler dinlerler. Sen bir şekilde yolunu bulursun. O uçak sabah tekerlekleri piste değene kadar Sancar da başında bekleyecek. Duydun mu?
Ee, an, anladım anladım.
Anladın değil mi? Yani yanlış bir hareketinde.
Anladım anladım.
Ha?
Tamam tamam.
Evet, güzel.
Arıyor.
Hadi bakalım ara.
Tamam şey. Eh, Hava.
Alo.
Demin kusura bakma şey kapamak zorunda kaldım da şey değil. Ya meseleyi hemen diyeyim size. Sizin yarın Hidayet'le acilen buraya gelmeniz lazım.
Neden?
Hava mevzu büyük yani çok büyük. Telefonla konuşulacak bir şey değil. Konseyden çıkan kararı duysan yani anlarsın. A- a- acilen gelmeniz lazım.
Tamam. Hidayet'i arıyorum ben hemen. Gelelim bakalım ilk uçakla Rize'ye.
Palavracı Ziya seni.
Evet.
Heh.
Öldürme yani beni. Yani söylediklerinizi yaptım.
Yaptın. Çok da çabuk yaptın. Evet. Efendim sana hiç ihtiyacım kalmadı. Ha? Benim karnım da acıktı Sancar. Nasıl? Ha?
Yanlış bir şey <laughs> kusura bakma yani. Şey olur böyle tamam. Tamam. <laughs> Tamam Mehmet tamam.
İyi mi orada? Hı?
Evet yani bir yanlışımız varsa kusura bakma. Her zaman biz seninle kardeşiz yani. Şey yapma yani.
Ah, ne haber lan? Psikopat.
Nasıl buldun beni çakma mafya?
Burası Rize. Aslan parçası. Unuttun mu? Burada her yer bizim.
Eyvallah.
Şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Hmm.
O çorbanı içeceksin. Hesabını ödeyeceksin. Sonra da gideceksin Rize'den. Temelli.
Ama çorbamı bitirmeye müsaade var değil mi? Eyvallah.
Senin kararın konseyde verildi.
Hmm.
Hı hı. Bundan sonra Rize sana yasak. Manzarasına bakmak bile haram sana.
Arada bir gözüm kayıyor ama. Sen mi kestin benim cezamı?
Ben kestim. Bence sen benim lafımı dinle. Yarın sabah güneş doğar. Seni buralarda görürüm. İnsan gibi muamele etmem.
Eyvallah. Kulağıma küpe olsun.
Yakışır.